Türkiye'ye ait yangın söndürme uçağı Hırvatistan'da düştü. Kazada pilot Hasan Bahar şehit oldu. Yangın söndürme uçağımızın enkazına Hırvatistan'ın Senj kenti yakınlarında ulaşılmıştır açıklaması yapan Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, “Elim kazada şehit olan pilotumuza Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine başsağlığı ve sabır diliyorum. Orman teşkilatımızın ve aziz milletimizin başı sağ olsun" dedi. Uçağın bakım faaliyeti için Hırvatistan'a gittiğini bildiren Orman Genel Müdürü Karacabey de, kaza kırıma uğrayan uçağın enkazına Senj kenti yakınlarında ulaşılmıştır. Elim kazada pilotumuz Hasan Bahar şehit olmuştur. Şehidimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine ve teşkilatımıza başsağlığı diliyorum ifadelerini kullandı. Şehit olan pilot Hasan Bahar'ın ailesine şehadet haberi ulaştı. Şehidin İstanbul'daki evine Türk bayrakları asıldı.